Reklam değil, token lansmanı. Yeni nesil kazanç oyunu. Eskiden ünlü olmak yeterdi. Şimdi her fenomen kendi markasını kuruyor, parfüm çıkarıyor, moda koleksiyonları hazırlıyor. Ama bazıları bir adım daha öteye geçti. Kendi kripto parasını çıkaran fenomenler. İlk başta her şey vizyon gibi görünüyordu. Ama Maliye Bakanlığı bu furyayı yakından izliyor. Çünkü bazı fenomenler kendi coinlerini piyasaya sürüp yüksek fiyatlardan toplu satışlar yaptı. Sonra bu tokenların değerini bilinçli olarak düşürdü. Yani klasik bir pump dump operasyonu ve bu satışlardan milyonlar kazandı. Ama mesele sadece vurgun değil. Bu kazançlar beyan edilmediğinde vergi kaçırma suçu işlenmiş oluyor. Üstelik kripto işlemler artık hem yurt içi hem yurt dışı kaynaklı olarak daha sıkı izleniyor. Yeni düzenlemelerle birlikte bu paraların izi çok daha kolay sürülebiliyor. Ve unutmayın, artık vergi denetim sistemleri blokzincir üstünde de çalışıyor. Devlet bu dijital oyunları izliyor ve radar sessiz çalışıyor.